Uzayda zaman her yerde aynı mı işler? Güneş sistemlerinin, yıldızların, hatta galaksilerin bile ömrü vardır. Peki ya bir yıldız sönerse? Onun etrafındaki gezegenler ne olur? Işık gider, sıcaklık düşer, enerji tükenir ve zaman neredeyse durur. Bugün sizi evrende çok az kişinin duyduğu ama belki de en etkileyici uzay fenomenlerinden biriyle tanıştıracağım. Zamanda donmuş gezegenler. Bunlar yıldızları söndükten sonra karanlıkta kalmış, adeta evrenin unuttuğu, uykuda olan gezegenlerdir. Zamanda donmak ne demek? Bir gezegen bir yıldızın etrafında döner. Isısını, enerjisini, ışığını bu yıldızdan alır. Ancak her yıldızın ömrü sınırlıdır. Tıpkı bizim güneşimiz gibi. Yaklaşık 5 milyar yıl sonra Güneş bir kırmızı deve dönüşecek ve sonunda bir beyaz cüceye çökerek sönmeye başlayacak. İşte o an geldiğinde dünya gibi gezegenler ışığını ve sıcaklığını kaybedecek. Yüzey sıcaklığı sıfırın çok altına düşecek. Atmosferler yok olacak, okyanuslar buz kesecek. Ve zaman neredeyse donacak. Bilim insanları bu gezegenleri nasıl tespit ediyor? Güneşi sönen sistemler ışık yaymaz. Bu yüzden normal teleskoplarla görülemezler. Ancak kızılötesi teleskoplar, örneğin James Webb Uzay Teleskobu bu soğuk cisimleri tespit edebiliyor. Araştırmacılar bu tür karanlık sistemlerde hala yörüngede dönen gezegenler keşfetmeye başladı. Bu gezegenler yaşam için uygun değil, ancak evrenin tarihi için paha biçilemezler. Çünkü o gezegenin yüzeyi yıldız söndüğü andaki haliyle kalır. Bize milyonlarca yıl öncenin izlerini taşıyan bir zaman kapsülü sunar. Peki ya daha da ileri gidersek? Teorik fizikçiler bu gezegenleri kozmik arşivler olarak adlandırıyor. Eğer bir gün bu sistemlere ulaşabilirsek belki de başka medeniyetlerin kalıntılarını da bu donmuş dünyalarda bulabiliriz. Bir uygarlığın bıraktığı bir cihaz, bir yapı, hatta bir mesaj. Zamanda donmuş ama geleceğe bırakılmış. Zamanda donmuş gezegenler bize hem evrenin sonsuzluğunu hem de kırılganlığını hatırlatıyor. Karanlıkta sessizce dönen bu dünyalar evrenin mezar taşları gibi. Ve biz ışığın hala ulaşabildiği bu mavi gezegende onların sessizliğini duymaya çalışıyoruz. Videoyu beğendiysen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Yeni bölümlerde evrenin başka gizemlerini birlikte keşfedeceğiz. Unutma, bazen en büyük cevaplar sessizlikte gizlidir.